Kur'an-ı Kerim'de hacla ilgili çok sayıda ayet vardır. Hem Bakara suresinde hem Hac suresinde. Bu ayetlerden hiçbirisinde şu elbiseyi giyeceksiniz, bunu giymeyeceksiniz ifadesi yoktur. İhram demek yasakların içine girmek demektir. Haccın bir kısım yasakları vardır. Bakara suresinde Allahu Teala diyor ki: "Femen farada fihinnel hacce felâ rafete ve lâ fusuka ve lâ cidale fil hac." Yani hac diyor bilinen aylarda yapılır. Ayların ismini de söylemiyor çünkü bütün dünya haccın ne zaman yapıldığını gayet iyi biliyor. O aylarda kim hacca başlarsa, hac zaten Zilhicce denir. Zilhicce demek haccı içinde barındıran ay anlamındadır o. İşte orada yasak olan karı koca ilişkisi, günah eylemler. Çünkü ibadet yapıyorsun. Yani şöyle diyelim, ihram namaz kılarken Allahu Ekber demek gibidir. Ona tahrime tekbiri denir. Tahrime tekbiri nedir? Daha önce yapacağın birçok şeyin yasak olduğu bir alana giriyorsun. Allahu Ekber dediğin zaman birisi telefon açsa o anda telefona cevap veremezsin. O haram olmuş olur. Bu namaz kılarken birisiyle konuşamazsın falan. Bir takım yasakların içine girmiş oluyorsun. İhramın da yasaklarını Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bize çok net bir şekilde anlatıyor. Diyor ki hac belli aylarda yapılır diyor. Bakara suresinin 197. ayetinde. O aylarda kim hacca başlarsa diyor. Hacca başlamak yani Allahu Ekber deyip namaza başlamak gibidir. İşte ihram o demektir yani. İhram o. Yoksa ihram şu elbise bu elbise meselesi değil. Dikkat edin, ne Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey vardır ne de hadislerde var. Ama bana öyle geliyor ki biraz işte para kazanmak için oluşturulmuş bir şey. Birbirinize diyor cedelleşmeyin, yani dövüş kavga yapmayın hacda, günah işlemeyin ve karı koca ilişkisinde bulunmayın. Yapacağınız her hayırlı işlemde sevabını alırsınız. Birbirinize hayırlı, iyi davranmaya da gayret gösterin. Azık hazırlayın diyor. Ne demek? Hac günlerinde yanınızda azık bulunsun. Çünkü dolaşıyorsunuz, şey yapıyorsunuz, onu da söylüyor. Ama en iyi azık da takva, yanlışlardan sakınmadır. Ey dik duruşlu kişiler, bana karşı yanlış yapmaktan sakının diyor Allahü Teala. Bak hac sırasında da diyor alım satım da yapabilirsiniz diyor. Mesela Arafat'a çıktın, yanında bir şeyler götürebilirsin satmak için. Mina'da da satabilirsin, Müzdelife'de de satabilirsin, fark etmiyor. Onu yasaklamıyor. Bütün bu şeyleri anlatıyor. İşte giyimi şöyle olacak, kuşamı şöyle olacak, işte şu koku kullanmayacak bilmem ne. Bunların hiçbirisinin delili yok. Efendim işte dikişli elbise giymeyecek derler erkekler için. Ya dikişsiz bir elbise var mı? Hangi kumaşı alırsanız alın o mutlaka dikiş dediğiniz nedir? Bir ipliğin böyle şey yapmasıdır. Bütün dokumalar dikiş değil mi yani? Bunun delili ne? Yok efendim ayakkabıyı şöyle giyeceksin, yok şu şey yapacaksın. Bunların hiçbirisinin bir delili yoktur. Yani Resulullah zamanında herhangi bir şey yok. Bu konuda mezhepler içerisinde doğruya en yakın olan Maliki mezhebidir. Ama orada da tabii bilmiyoruz bu mezhepler, mezhep imamlarının söylediği şekilde mi sonradan bozulmuş mu? Ondan da haberimiz yok tabii ama bizim için esas olan bozulmadan elimize gelmiş olan Kur'an-ı Kerim'e uymaktır. Hacca gidildiği zaman haccın yasaklarını Allahü Teala Bakara Suresi 196. ayetinde anlatıyor. Haccı ve umreyi tamamlayın diyor ve saçlarınızı diyor Kurban Bayramı birinci gününe kadar kesmeyin diyor. Yani sadece saç kesme yasağı var.
Ama olabilir, bir rahatsızlık olur, kesmek zorunda kalabilirsiniz. O zaman da belli bir fidye verirsiniz. Yani işte oruç tutulabilir, hayvan kesilebilir ya da birisine bir maddi yardımda bulunabilir. Bunlar yapılabilir. O kadar, onun dışında herhangi bir şey yok diyor.